İzmit Zirve Spor Kulübü'nün düzenlediği basın toplantısında söz alan İzmit Zirve Spor Kulübü basketbol antrenörü Halim Bayram, bu sezon yakaladıkları başarılar ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu oluşumu yaklaşık sekiz yıl önce başlattık. Ee, ilk önce işte Kocaeli Gençlik Spor İl Müdürlüğü adına müsabakalara katıldık. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi'nin Sağlıklı Anneler, Mutlu Aileler Spor Kulübü olarak devam ettik. Ee, iki bin yirmi bir yılında e, Aziz Bora Çınar hocamızla beraber aldığımız kararla e, kendi adımıza bir kulüp kurduk. İzmit'te kadın basketbolunu bir yere getirmek amacıyla kurduğumuz İzmit Zirve Spor Kulübü'nü kurduk. Kulübümüzün amacı öncelikle e, ihtiyaç sahibi çocuklara yönelik ve risk altındaki çocuklara yönelik çalış-, çalışıyoruz. Ücretsiz yapıyoruz bu işi. Herhangi bir yerden ücret almıyoruz. Herhangi bir sporcumuzdan ücret almıyoruz. Spor okulu mantığı yürütmüyoruz. Burada Kocaeli'de basketbola yeteneği olan kız çocuklarını kazandırmaya çalışıyoruz. Bu çalışmada daha önce milli takımlara, milli takım seçmelerine giden, milli takım gruplarında yer alan sporcularımız vardı. Bu yılda e, özellikle U on, U on bir, U on iki, U on dörtte Kocaeli şampiyonu olduk. U on dört, U on altı, U on sekizde Marmara Bölge şampiyonu olduk. Artı Türkiye yarı finallerinde baraj maçlarında kaybettik. Şu anda ilimizde oynanan, e, U on altı Türkiye Şampiyonası'nda maalesef final müsabakasında kaybederekten, e, katılmaya kazanamadık. Ama önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki zamanlarda inşallah bu platformda Kocaeli'nin adını sürekli buraya taşımak istiyoruz. Ee, önümüzdeki yılda artık, e, altyapıda yetiştirdiğimiz çocuklarla beraber bölgesel ligde bir yeni bir oluşuma gitmeye çalışacağız. E, yeni bir oluşum oluşturacağız. Burada Kocaeli'de özellikle altyapılarda oynayan çocuklara bir hedef göstermek amacıyla yola çıkıyoruz. Ee, basketbolu seven, basketbola aşık olan, basketbola hizmet eden ve veyahut da basketbola alakalı olan herkesi bu oluşumun içerisinde aslında görmek istiyoruz. Daha önce bu işi yapan abilerimiz, ablalarımız, hocalarımız bu oluşumun içerisinde mutlaka ve siz değerli basını katıp inşallah önümüzdeki yıllarda, e, kadın basketbolunda Kocaeli'nin layık olduğu bir yere getirmeye çalışacağız. Özellikle altyapı olarak getirmeye çalışacağız. Zaten bölgesel lige katılmamızın hedefi o. Alttaki çocuklarımıza hedef gösterip ileride daha iyi bir yere getirmeye çalışmak. Ama burada en önemlisi bizim için yetiştirdiğimiz çocuklarla bu lige katılacağız. Herhangi bir transfer yapmadan, herhangi bir yerden oyuncu almadan burada bugüne kadar yedi sekiz yıldır çalışıp belli bir seviyeye getirdiğimiz sporcularla bu lige katılmayı düşünüyoruz. Şu anda kulübümüzde toplamda spor yapan yetmiş üç tane kız çocuğumuz var. Hepsi müsabık, tabii tabii bizde müsabık olmayan sporcu yok. Hepsi müsabık sporcu.